Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Değerli dostlar, şu an on yedi Mayıs. Görüldüğü üzere hala kar var. Tokat Reşadiye Gemene Köyü. Hasanşehir'e bağlı. Buraya geldik. Yine bir patlağımız var. Bu abim bizim en iyi müşterimiz. Değil mi Muhsin abi? Sen bizim en iyi müşterimizsin abi. Elhamdülillah Muhsin abinin her sene garanti patlağı oluyor. Garanti.
Yapan ustadan mı kaynaklı yoksa evden mi, memleketten mi bilmiyorum.
Vallahi abla
Her sene bir patlağımız var.
<laughs> elhamdülillah.
Çok şükür.
Şimdi e, bugün yine biz, ben Tokat'tayım. Tokat'tan Gemene, Gemene'ye geldik. Burada arkadaşlar bir ufak bir çalışma yapmışlar. E, patlağın yeriyle ilgili. E, yaklaşık aradıkları yerin e, iki fayans öbür tarafında patlağımız var. Şimdi öbür tarafta şu görmüş olduğunuz öbür imlecin olduğu yerde bir kova vardı. Zaten burada şeyinden de belli. Şu kovanın olduğu yer e, içinde su olduğu için o da sıcak e, gösteriyor. Tam şu bölge imlecin olduğu yerde şu ikinci fayansta patlağımız var. Ama e, şöyle bir şey daha var. Şuranın altında da patlak gözüküyor. Yani bu, bunu da önce onu kırıp bakacağız. Ondan sonra e, bununla ilgili patlak mı değil mi hep beraber göreceğiz. Yalnız şu an şurayı kıracağız. Hep beraber göreceğiz. İnşallah patlağımız oradadır. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi suyumuz bayağı bir tazikli yarılmış burun. Geçmiş olsun.